Canım.
Anne.
Gel, konuşmamız lazım. Oh.
E, yalnız benim bir hastam gelecek. Sen aşağıda bekle, ben geleyim, olur mu?
Hastam benim. Otur. Annen olarak sana ulaşamayınca Hasan olarak geleyim dedim. Hemen bir randevu aldım. Nasıl, iyi yapmış mıyım?
Bak anne, söyleyeceğin her şeyi tahmin ediyorum ve sana kıyamadığım için kendini yormanı istemiyorum, tamam mı?
Tahmin ediyorsun. Anladım. Yani meydanı Efsun yetmezmiş gibi bir de o burnu beş karış havada Ali'ye bırakacaksın, öyle mi? Ne oluyor sana? Hı? Ne oluyor benim oğluma? Ben seni mücadeleci bir evlat olarak yetiştirmek için eve kapandım, eve. Kendim yemedim, sana yedirdim. Mühendis olmadım. Ana oldum ben, ana. Olmadı değil mi? Aman iyi tamam, ben beceremiyorum zaten böyle dramatik şeyleri. Aman.
Anne, sen merak etme.
Hı.
Her şey yolunda.
Öyle mi diyorsun? Ama
Anne, bana güven.
ben sana güvenmez miyim ya? Tamam peki. Peki iyi hadi. Kahveye gel bana, tamam mı?
Kahveye giderim, iş konuşmam.
Tamam. Bak sen gelmezsen ben yine geleceğim. Aa, e, bu arada babandan boşanmak üzereyim. Onu bir konuşalım, olur mu?
Ne? Babamdan...
Evet.
Neden?
Babanla.
Ne?
Pervin.
Hoş geldin.
Serpil, hoş geldin.
Hoş bulduk Pervin. Bakıyorum da Emir'den başka herkes kliniğe dönmek için can atıyor. Ne güzel. Birkaç ay gelmeyecektin ya kliniğe. Hayırdır diyorum, ne oldu?
E, klinikte işler karışınca
Bilmez miyim canım kliniğin ne hale geldiğini? Gayet iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum, çok. Zaten sayenizde cümle alem biliyor.
benim e, ilgilenmem gerekli işler var.
İş tabii, iş. Tabii. Şey, İşler, işler tabii. Gidiyorum. Kocama al, oğlumu gönder, kliniğe geri dön ve beni işinle ez. Çok pişman edeceğim seni, çok. Kahveye gel bana.
Yaptırdılar mı bunu ya? Sen vurunca veriyordun bu çikolatayı. Ne oldu sana?
Efsun, ne yapıyorsun?
Ha.
Al, var bende bozuk.
Ee, şey, Serpil Hanım teşekkür ederim ama bunun amacı o çikolatayı bedavaya getirmek. Heh, düştü. <laughs> Bakın. Ay, kaptım çikolatayı.
Gördüm. Ne güzel ya. Sen hep böyle istediğini elde eder misin?
Yok Serpil Hanım ya. Hatta İstanbul'a geldiğimden beri hiçbir işim rast gitmiyor.
Ah, hayır, kabul etmiyorum bu söylediğini. Haksızlık etme kendine. Bak şimdi Emir'i yolladın. Koca klinik sana kaldı. E Ali Bıçakçı geliyor. Bana sorarsan her şey senin istediğin gibi ilerliyor canım. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Seninle ilk tanıştığımızda, o gün var ya, o ilk gün, ben seni gerçekten çok sevmiştim biliyor musun?
Sağ olun.
Ama işte şimdi emin olamıyorum. Sen gerçekten iyi misin yoksa entrikacı mısın? Böyle tatlı bir kız mısın? Yoksa her şeyi planlıyor musun? Bir öyle bir böyle misin? Bilemiyorum.
Ya Serpil Hanım gerçekten bu laflar oğlunuz Emir'in lafları. O da benim hakkımda böyle düşünüyor. O da bunları söylüyor bana. Ya yemin billah ben üç ay sonra... Hatta ne üç ayı ya? Bir buçuk ay falan ya. Bir buçuk ayım kaldı kesin. Bir buçuk ay sonra ben yokum, ben gideceğim. Tek isteğim bu. Ama kimse bana inanmıyor.
Peki. Hadi bakalım. Her şey istediğin gibi olsun inşallah.
İnşallah. Hepimizin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.